Bu sene yapmış. İçinden geçmiş.
Neyi?
Kanalı görüntüde.
Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Hayırlı günler. Allah'ım herkese sağlık, sıhhat, huzur versin, dirlik, düzenlik versin. Bizlere de ya Rabbim. Bu şu üç aylar yüzü hürmetine kimseyi darda bırakmasın. Aç sefil bırakmasın arkadaşlar. Açma. Arkadaşlar bu çocuğu ben döveyim mi, ne yapayım? <laughs> Ne yapayım arkadaşlar? Bu dayaklık bence de neyse. Arkadaşlar açma müzik açma diyorum. Şunu yapma diyorum, tersini yapıyor. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar, hürmetler arkadaşlar. Biz kahvaltıyı yaparken benim telefon bir gitti. Tekrar dedim bir çekeyim. Arkadaşlarımı sabah sabah mahrum bırakmayayım dedim. Hele liseli gençleri. Abla diyor, biz diyor şey diyor Ankara'dan diyor.
Liseli gençler ne ya?
Öğretmen ve sınıfçak üye olmuşlar. Akşam Adana'ya gelsek bize yemek şey yapar mı diyor. Ben de buyurun gelin başım üstüne yeriniz var dedim. Nasıl?
İyi.
Şu baldan yesene oğlum.
<coughs> Yedim ben.
Bu tereyağıyla ye ye.
Yedim yedim, sağ olasın.
Fazla kalırsa tereyağı hazır bozulur. Burada var da ekmek. Anan aç kalmaz, korkma. Unumuz var ya, unun çöreğim var bir sürü. Ben bunları bal gibi yerim.
Tabii. Bunu baban salmazsam olmayacak ya. Nefes alamıyorum ya.
Ne alacak?
Zengin oksijeni çekemiyorum ya sizin gibi.
Evet.
Ben ciğerlerimde şimdi sizin çektiğiniz oksijenin %50'sini çekiyorum.
Ben bir sene öksürüyorum, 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 sinirselmiş meğerse.
He.
Yıllar önce, o babana canımı sıktığım sıralar. Doktora gittim. Ondan sonra da gittim de. Dedim doktor bey bende bir şey mi var, verem miyim, neyim dedim. Ben bu kadar öksürüyorum dedim. Sabaha kadar yatmıyorum dedim. Oturuyorum terliyorum böyle. Buralarımdan böyle su akıyor.
He.
Oturuyorum öksürmekten sabaha kadar böyle oturuyorum. Film çekti. O zaman eski devlet hastanesi yok mu?
Hmm.
Onun orada bir filme çektiler beni, film çektiler. Devlet hastanesi yıkılmamıştı o zaman. Doktor baktı dedi ki benim ciğerimden temiz dedi. Tertemiz hiçbir şey yok. Bu öksürüğüm ne? Oraya git buraya git şey sinirselmiş. Sinirin yapamayacağı bir şey yok oğlum. Üzüntünün. Hadi çayını soğutma hadi.
Tıkandım iyice ya burnum burnum. Yani şey anlamında.
Bugün erken git bari.
Yani hayatta ben yarım yaşıyorum. Yani millet tüm yaşıyor. Millet çektiği oksijenin şükrünü yapmıyor ya.
Hakkını veriyordu.
Şükrünü yapmıyor.
Tabii bir nefes ne demek biliyor musun?
Bak ben yarım oksijen çekiyorum. Bandı bağladığımda o oksijenin ciğerlerime indiğini hissediyorum.
Arkadaşlar askerdeyken birisi yumruk vuruyor. Bu burnunu kırıyor.
Sepik.
Tepik.
Yok et var da işte o da vesile. Bu sene de aynı.
Allah Allah.
Evet.
Akşam iyi ders yaptım maşallah.
Ee,
Tamam sen şey etme.
gelmezsen küseyim diyor. Konuşmayacağım senden diyor.
Aynı Gülben teyzesi gibi, Gülben halası gibi peltek peltek.
Küseyim. Peltek konuşuyor.
Oğlum şunu vereyim bakın, bunu yiyemem mi ya?
Hı hı.
Bana göre çok güzel ama sana göre işte dişin ağrıdığı için. Tüh. Şu kızlara da veririm, sabah birer tane veririm.
Aha, böyle yap.
Ben ne versem güzel miydi diyorum, çok hoşumuza gitti diyor. Akıllılar maşallah, saygılılar.
Ne kadar sinirlenirsen sinirlen. Yaptığını konuşma, boş ver.
He. Doğru söylüyor. Allah'la senin aranda.
Tabii. Ben zorsunmuyor mu? Zorsunmuyordur. Zoruna gidiyordur. Anlatmak istediğim yani birine kendi kalbinden iyilik yaparsın. Mesela iyiliğin anlamı bir şey beklediğinden değil.
Tabii canım.
Yani o an gönlünden geçiyordur. Çocuğuna üzülüyorsundur, kendine üzülüyorsundur, ne bileyim durumuna üzülüyorsundur. Veya senden bir tık aşağıda olduğuna üzülüyorsundur.
Tabii tabii.
Sen de bir şeyler yapıyorsundur. Bunların karşılığı ne sadece? Saygı, başka bir şey yok. Dün bir video izledim, ne kadar güzel söylüyor. Bir cami hocası diyor, camisine de şöyle bir şey bağıttırıyordu diyor.
Benim de dişim yok ya, zor yiyorum ben de.
İşte serçe yemeyeceksin. Çocuklarınıza diyor ilk önce diyor Kur'an-ı Kerim'den önce diyor ahlakı öğretin.
Tabii.
Yoksa diyor namaz kılan bir hırsız, oruç tutan bir katil, zekat veren bir yalancı.
Ya. Peygamberimize sormuşlar, en güzel ne demişler?
O zaman diyor.
En güzel ahlak demiş.
Tabii.
Bir daha sormuşlar, demiş ki ne? En güzel ahlak demiş. Bir daha sormuşlar, yine demiş en güzel ahlak.
Şimdi bir Hayat hocamız var, Hayat İnanç. Buradan ona da selamlar olsun.
Evet.
Kulakları çınlasın.
Çok iyi bir konuşmacı.
Çok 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 severim.
Diyor ki eğer diyor İslam'ın şartı 5. 6 olsaydı diyor, bana sorulsaydı diyor ne olmasını isterdin diyor. Ben diyor derdim diyor haddini bilmek.
Ya.
Haddini bilmek için diyor bir ansiklopedi yazarım diyor. Kapkalın cilt ansiklopedi yazarım diyor. Haddini bilmek. Konu haddini bilmek.
Doğru söylüyor.
Haddini bilmek o kadar geniş bir şey ki diyor kitap yazılır diyor.
Anlatmakla bitmez.
Evet. Hangi konularla birbirine bağdaşlı, birbirine bağlantılı diyor. Anlatsam size diyor. O haddini bilmek, ahlak.
En güzel ahlak.
Yani ortada fiili olmayan bir istek. Ahlak. Ortada fiili yok. Eğer harekete geçersen fiili var ahlakta. Haddini bilmek. Harekete geçersen var. Ama kendi başına ahlak hiçbir şey değil. Mesela orada diyor ya namaz kılmak. Namaz kılmakta bir fiil var.
Tabii hareket.
Ama ahlak. Ahlakta bir fiil yok. Yani bir hareket, bir iş, bir yürüyüş, bir hareket yok.
Yani gülümsemenle, bakışınla bile her şeyi anlatabilirsin.
Tabii. <coughs> Dünya daha kötüye gidiyor ana. Yine dün bir video izledim. Ya böyle
İnşallah iyiye gider. İnşallah kurban oldum. Allah. Duacıyız oğlum.
sınıfta soba, odun sobası, yuvarlak kömür sobası pardon. Ama odun var içinde. Çocuk pontiliyle geliyor. Yakasında siyah önlük, beyaz yaka, pontil yani botla geliyor.
Nereden geliyor?
Bot yarım yamalak yırtık lastik bot.
Ha, botla.
Yani sene 70'lerin, 74'lerin işte 80'ler bile değil belki. Diyor ki biz daha çok mutluyduk diyor. Pencereden bakıyor, kar yağıyor, öğretmen kar yağıyor, pencereden bakıyor. Dayının bir tanesinin altında siyah lastik, kara lastik ayakkabı. Ayağında şalvar, üstüne kar yağıyor, sırtına yüklemiş odunu.
Götürüyor.
Diyor ki biz eskiden diyor daha çok mutluyduk çünkü hiç yoktu diyor.
Tabii tabii.
Olmayan bir şey için üzülme.
Biz mesela üç tane divanımız vardı. Annemin bir karyolası, bir ocağımız. Ama dolu dolu yiyeceğimiz vardı.
Oydu yani Ayşe. Ay Ayşe geliyor ya. Ayşe'nin evinde istikbalden almış.
Yok.
Bilmem ne yapmış. Ben de bilmem nereden alayım falan filan yok.
Öyle bir kaygı yoktu yani.
Tabii canım ya. Hürri gelirdi. Hürri evinde de sedir. Benimde de sedir.
He.
Bizde de sedir. Yastıkları dayarsın. Üstüne bir kılıf, tümlü kılıf. Yastık dağılmaz etmez. Döşeğe atarsın sedirin üstüne.
Yok, gerçek mutluyduk yani.
Kaymaz. Tabii canım.
Yokluk vardı ama mutluyduk.
Evde top oynardık. Sedirin altını kale yapardık. Şimdi hadi bakalım bir çocuk evde oynasın da her vurduğu yer kırılır, her vurduğu yer kırılır.
Apa
Her şey hassas.
tabii. Bir de hemen komşular apartmanda oturuyorlar ya, hemen şikayete çıkarlar.
Tabii.
Bu çocuk ne demezler.
Ne güzeldi ya. Mahallede tabii güzel tarafı da yok da bunun. Mahallede cenaze olurdu. Vallahi tillahi 15 gün televizyon elleyemezdik.
He, kapatırdık televizyonları.
Eyvallah. Onu boş ver. Sesli konuşma.
Radyoyu açmazdık radyoyu.
Radyo olmaz. Sesli konuşma. Bağırarak konuşma.
Tabii.
Cenaze var. Bağırarak konuşma.
Ayıp.
Oo. Şimdi bırak bağırarak konuşmayı. Yemin ediyorum sana. Belki de ölü kişinin evladı, çocuğu, akrabası varır varmaz televizyon açıyordur. Veya bu televizyon örnek de. Ha, konu saygı.
Ya eskiden ayıplarlardı ya onu.
Öyle olması gerek ama şimdi ya artık insanlar yozlaşmış da yozlaşmanın en büyük nedenlerinden bir tanesi bir evde kadına müdahale edersen aileyi dağıtırsın.
Ölüye saygı vardı.
Geçen gün şeydeyim, arabayla gidiyorum, tam durağın köşeyi döndüm Petrollerin orada. Durakta iki tane kız, sana yemin ediyorum böyle aleme karşı böyle çekiyor ciğerayı. Ben de karşı bakkala vardım, geri döndüm, baktım ne bileyim tercih meselesi tabii de.
Herkesin tercihi, ona biz karışamak.
Ama
Yani eskiden bize göre ayıptı.
ayıplanır yani ayıp. Ayıp yani.
Şimdi ben hiç ayıplamam da. Herkes
Yani onu çok eskiden birileri yapardı. Çok eskiden.
Hani birileri yapardı, biz onun o olduğunu anlardın yani. Şeyde, sokakta, yol kenarında falan. Veya ne bileyim bir odalarda. Ama şimdi ay yavrum benim.
Herkesin tercihine biz karışamak.
Tabii tercih.
Bizim tercihimize de kimse karışamaz. Herkes hür bir ülkede yaşıyor. Herkes
Köylüyü beğenmiyorlar ya.
köylüyü nasıl beğenmiyor oğlum?
Köydeki çocuk videoda ne diyor köydeki çocuk? Çocuğa bak diyor, gelmiş diyor, ne kadar güzel köyünüz var diyor şeyde sana şeyde yapmışlar ya.
Seyretmedim ben.
Yapay zekada.
He he, onu izledim.
Bu teyzenin neresi güzel ya diyor. Teyze kat yok diyor.
Bir de bilmiş bilmiş konuşuyor, bilmiş bilmiş.
Sabah erkenden kalkıyor diyor he. Tabii şehirdeki sosyetik çocuk ne olacak? Gidiyor yarım saat geziyor. Ay ne güzel babaanne, ne güzel anne ya.
Kuşlar ötüyor, tavuklar gıdıklıyor.
Ee, bir yaşa orada.
Karış, yani bizler oğlum her şeye geliriz mesela. Biz orada da yaşarız, burada da. Benim için değişen bir şey olmaz.
Tabii canım. Ama toplum olarak
Ama işte doktora gitmen zor olur, gelmen zor olur.
bitirdiler bizi. Şu betonların içerisine sığdırdılar.
Kimse sığdırmıyor. Biz bizi kendimiz sığıyor öyle.
Bak benim yer güzel mesela.
Hı?
Benim yer güzel, zeytinliğin içi.
Ha, Kozan'da.
De, kapıyı açtım mı, pencereye çıktım mı her taraf zeytinlik böyle.
Oo, yeşillik.
Tavuklar çuk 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 koşuşuyor.
<laughs>
Kapıyı açtım mı kedim dışarı fırlayıveriyor. İki adım, iki adım atıp yere bastım mı ayağın toprakta.
Tabii öyle herkes olamaz oğlum.
Ya bir yandan geçi bir yandan tavuk sesi. Çok şükür.
Elhamdülillah Allah'ım beterinden korusun ya Rabbi.
Elhamdülillah. Amin canım amin.
Canım sen geç kalma hadi.
Ee, aynen.
Laf güzel de.
Arkadaşlar selametle. Anamın 800 dakikalık şeyi videosu.
Arkadaşlar bunlar bana kısa video yap diyorlar. Yani sohbet sohbeti açıyor. Kısa video nasıl yapayım ben? Olmuyor. Şöyle sabah sabah size bir dışarıları göstereyim ben.
Bak daha Ayde'de duruyor mesela. Ayde'de duruyor. Çocuklar okula gidiyor. Camimiz böyle yakın arkadaşlar. Sütçümüz yakın. Allah'a çok şükür. Ne yapak? Bir ay o da yer isteyip de bulamayanlar var arkadaşlar. Halimize binlerce şükür ya Rabbim. Hamdü senalar olsun Rabbime. Hiç ümidim yoktu benim bir evim olur diye. Ümitlerimi yitirmiştim arkadaşlar. Hayırlı sabahlar size arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Mutlu olun, mutlu kalın inşallah. Allah'ım sağlık, sıhhat, huzur versin, dirlik, düzenlik versin. Ülkemize, vatanımıza, milletimize.